Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın haklı olarak bir talepleri var. Gündemde tutmak istedikleri bir konu var. Değiştirilmesini istedikleri bir konu var. Dönemlik mi, yıllık mı bu izin süreleri KYK yurtları ile ilgili? Bu konuda biraz kafa karışıklığı var. Bir netlik getirmek istiyorum bu video aracılığıyla. Şimdi öncelikle arkadaşlar, KYK yurtlarında hafta sonları, resmi tatiller, özel durumlar vesaire hariç normalde 75 gün bir yıl içerisinde izin hakkınız vardı ama bu yıl bu değişti. 30 günle sınırlandırıldı. Ve bu 30 gün dönemlik mi yoksa yıllık mı? Bir yıl boyunca toplamda 30 gün maksimum izin alabilme hakkınız var. Tabii ki bu rahatsızlık öğrenci arkadaşlarımızda çok yaygın. Sürekli olarak da mesajlarda gündemde tutmamız isteniyor haklı olarak. Umarım ki güzel bir düzenleme yapılır. Bir de arkadaşlar, yurtta kalırken bir işe girip çalışmak isteyen arkadaşlarımız da oluyor. Onlar için bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Asgari ücretin 1,5 katına kadar çalışmanızda bir sıkıntı yok. Yatay geçiş yaptığınızda eğer aynı şehirde, aynı okuldaysanız, bölüm değişikliği vesaire olmuşsa mevcut yurdunuzda kalabilirsiniz. Ama başka bir şehre geçerseniz yatay geçiş yaptıktan sonra yeni bir başvuru gerekecek. Onu hatırlatayım size. Erasmus'la yurt dışına giden arkadaşlarımızın yurtlarına da bir şey olmuyor. Hakları korunuyor. Döndüklerinde tekrardan kalabilirler. Farabi programı için aynı şekilde değişiklik yaptığınızda tekrar döndüğünüzde yine yurdunuzda kalma hakkınız var. Ve bugünlerde KYK bursları ile ilgili sonuçların açıklanması artık an meselesi. Bu kanaldan size bir bildirim gelecek ve birlikte taahhütname onaylama işlemlerini yapacağımızı bir kere daha hatırlatıyorum. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.